Odası baba ben, ben makine bile derdim.
<laughs> Evet. Oyun mu oynuyorsunuz beraber?
Evet.
Batın Emir bir bak bakayım teyzeciğim.
Diyeceğim.
Teyzem.
Evet.
Balon mu şişiriyorsun?
Bak anne.
Oy. <laughs> Batın Emir bak.
Bak anne.
Asil ne yapıyor? Bak Asil'e. <laughs> Ay çok komik. Gördün mü Batın Emir?
Yaptı.
Yap sen bakalım. Bak Batın Emir.
Evet.
Oy.
Bakın. Yaptı. Bak bu ne?
Robot mu? Ay Asil ya.
Baba.
<laughs> Batın Emir bak. <laughs> Ay Asil. <laughs> Ay çok komik ya. Ta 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 tam. Ne buldun? Oyuncakları mı buldun? Neler varmış orada? Dikkat et, dikkat et anneciğim. Aa, o ne Batın Emir?
Ona.
Aa, kafana mı geldi? Bir şey olmaz, acımadı değil mi bebeğim? Evet, tamam teyzeciğim. Topluyor musun teyzem? Tamam, topla bakalım teyzeciğim. Piu piu, o neymiş?
Tabanca.
Tabanca mı?
Evet.
Evet. Peki orada başka neler var oyuncakların içinde? Ördek var sanki. Ördeği kim bulacak? Bir tane ördek var. Ördek neredeymiş? Ağzımıza sokamayız. Çıkar teyzeciğim, olmaz.
Ne?
Ha, ama o pislenmiş. Onu ver teyzeciğim. O olmaz. Aferin sana. Bu pis olmuş çünkü. Bir tane ördek görüyorum ben orada. Sarı bir ördek var. Nerede? Sarı bir ördek var.
Bak burada.
Aa, bravo sana teyzeciğim. Ördek nasıl ses çıkarıyor Batın Emir?
Bak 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 dedi.
Vak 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 der.
Bak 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 bak. Bak dedi.
Evet. Sarı renk ördek değil mi?
Hadi. Bak aşağı.
Evet, sarı ördek.
Yavaş yavaş.
Gözü var, gözü var, evet. Asil sen ne yapıyorsun?
Öyle öyle.
Legolarla mı oynuyorsun?
Siz ne baba?
Hmm, evet.
O sopa.
O sopa. O sanırım bir oyuncağın parçası. Dikkat edelim. O neymiş Asil? Ne o elindeki oğlum? Uğur böceği. Araba mı? Uğur böceği ve tekerlekleri var. Ne o?
Bu ne?
Uğur böceği.
Hı hı, evet.
Evet, kırmızı renkli bir uğur böceği.
Evet, evet.
Bir tane daha mı Lego buldun? Yumuşak değil mi Asil o Legolar? Yumuşak.
Bak bu ne sen?
Evet, silikon. Evet, çok güzellermiş.
Bu ne?
Tekerlekleri mi var teyzeciğim?
Bu, bu ne gibi?
Evet, Uğur böceğinin tekerlekleri var. Uğur böceği arabası. Nasıl yapıyorsun? Sür bakalım. Hın hın mı?
Anan.
Hın hın hın.
An.
Evet. Asil de kule yapıyor.
Anne. Buraya. Şöyle.
Sürüyor musun?
Alkışlayamadı galiba. Bir, iki, üç. Üfle.
İyi ki doğdun teyzeciğim. Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Size aşağı.
<laughs> Olmadı.
Anne,
Elinle değil. Üfle. Üfle annem. Üfle anneciğim. Bravo. Bravo. Yaşasın. Aa, kapağını kapatır mısın Asil? Kapak düştü. Bunun içinde bir şeyler var. Bakalım neler varmış. Bir kapağını kapat bakalım. Aa, yine olmadı. Yine olmadı. Batın Emir sen kapat teyzeciğim. Kapat bakalım, kapat. Aa, <laughs> yine olmadı. Neden olmuyor? Aa, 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 içinde neler varmış? Asil, bak içinden bir şeyler çıktı. Gel bak bakalım. Batın Emir, bunlar ne teyzeciğim? Ne bunlar? Ne çıktı? Neler var burada bakalım. Aa, böyle bir dinozor varmış. Sarı renk, kırmızı renk, yeşil renk, mavi renk. Aa, Asil ne buldun orada?
Onu buldum.
Aa evet, topu atıyorsun. Batın Emir, orada senin hayvanların mı var teyzeciğim?
Bu kakar.
Kaykay mı? Evet, bunlar ne Batın Emir? Burada bir şeyler var. Bu ne teyzeciğim?
Bak bak.
Ne o? Kaplan mı? Bu ne?
Hı?
Bu ne peki?
At.
At mı?
Evet, öyle kişniyor. Ay, burada bir sürü hayvan varmış. Asil, sen bu hayvanları gördün mü? Aslan da var burada. Burada aslan da var. Neler var orada oğlum? Kocaman bir dinozor görüyorum ben. Asil, orada ne var? Aa, balonlar var. Evet, şu balonları da gösterelim. Bu balon hangi hayvan?
Balon.
Evet, maymun. Peki bu hangi hayvan? Bu balon hangi hayvan? Batın Emir, bu ne teyzeciğim?
Aslan.
Aslan. Evet, aslan nasıl ses çıkarır çocuklar? Evet, Asil, aslan nasıl ses çıkarıyor? Evet, doğru.
Wow.
Aa, burada bir tane daha var. Bu hangi hayvan? Bu hangi hayvan?
İnek.
İnek, doğru. İnek nasıl ses çıkarıyor? <laughs> Doğru. Aferin teyzeciğim.
Ben basın emiri gittim eve geldim. Düdüdüz.